Merhaba arkadaşlar. Size Ohrid'in merkezinden sesleniyorum. Üsküp'ten sonra Kuzey Makedonya'nın en büyük tatil kenti Ohrid'deyim. Sokaklar hep göle çıkıyor. Tabii ki sokaklardan geçerken bize kendi tarihimizden Halveti Hayati Tekkesi ve Ali Paşa Camii gözümüze çarpıyor. Sonrasında göle doğru yolculuğa devam ediyoruz. Ve işte Ohri Gölü ve muhteşem doğa.
Göle karşı güzel bir yemek yemek için mekanımız buralar. Sağlı sollu hediyelik eşya satan dükkanların olduğu caddede bizden şeyler görmek pek şaşırtıcı değil tabii ki. Göl kenarında tarihi yolculuğa başlarken bizi Aziz Sofya Kilisesi karşılıyor.
Dolambaçlı yollardan, bitmek bilmeyen merdivenlerden sonra işte karşımızda Aziz Yuhanna Kilisesi. Kiliseden çıkıp ormanın içinde yürüyüşe devam ediyoruz. Ki çok geçmeden karşımıza Ohri'nin 1. Bulgar İmparatorluğu'nun başkentini yaptığı dönemde inşa edilmiş göle hakim tepenin üstünde harika Çar Samuel Kalesi. Bu kale bugün Osmanlı döneminden hiçbir iz taşımamakta. Kalenin içine girip tüm ayrıntılardan dışarı bakmanızı tavsiye ederim. Şehrin arka tarafı ve ön tarafı kale tepesinden harika görünüyor.
Kale manzarasından görülmeye değer bir tarih parçası da Aziz Kliment Kilisesi. Bu tepeden net olarak görünmekte. Aziz Kliment Kilisesi'nin 50-60 metre yanında ise Sinan Çelebi Türbesi var. Kaleden çıkıp yolumuza devam ediyoruz. Zaten bir çemberi andıran yol Ohri'nin büyük kısmını görme kolaylığı sağlıyor. Upper Gate'den çıktıktan sonra İkon Galeri ve Holy Mary Kilisesi bulunmakta. Taş evler ve yine göl manzarası buralarda görülmeye değer şeylerden birisi.
Arkadaşlar, ilk videomu izlediyseniz eğer benim bir puanlama sistemim var şehirlerle alakalı. Bu puanlama sisteminde Ohri'ye ben 6 puan veriyorum. Sizin de burada görülmeye değer yerlerden birisi olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.